Selam, Ece Barış Yolda'dan herkese merhaba. Ee, bugün yine Mustafa Ece Yolda <laughs> bölümümüzde sizlerleyiz.
<laughs> Mustafa Ece Yolda.
<laughs> Aynen.
Barış'a ihtilal yaptık. Artık Barış yok.
Aynen. <laughs> Ece, Mustafa var.
Mustafa Ece Yolda. <laughs> Barış çalışıyor.
<laughs> Barış çalışıyor, aynen.
Barış bize para yardımı yapacak. <laughs>
Aynen. Biz şimdi babamla yollardayız. Yine bir araç almaya gidiyoruz Bursa'ya. Bir anda böyle karar verdik. Araçlara doyamadık. Dedik ki alalım. Ee, yanımda J dokuzlara fısıldayan adam var. Ee, gerçekten yani Türkiye'nin en iyi J dokuz karavanlarını yapan kişisi kendisi. Şimdi öyle canı sıkıldı. Bir tane daha yapayım dedi. Öyle kafasına uygun da bir araç buldu babam. Birlikte gidelim dedik. Hem birlikte yolculuk yapmayı seviyoruz hem de sizinle de paylaşalım. Ee, J dokuzda nasıl karavan yapılıyor, nasıl oluyor işte, çünkü gayet konforlu oluyor yani küçük gibi geliyor insanlara ama yapılıp bitirdikten sonra herkes hasta oluyor, biz de aynı şekilde. Tüm bu anları da sizinle paylaşalım diye ee, öyle bir video serisine başlamış bulunuyorum şu anda.
Deniz, Uludağ ve karları gösterebilirsin ama zoomlama imkanı var mı bilmiyorum.
Evet. Şimdi yollardayız.
Uludağ. Uludağ var ve karlı zirveler sağımızda.
Solumuzda Uludağ, sağda karlı zir- zirveler. Bu arada biz kendi aracımızla geliyoruz. Gidiyoruz daha doğrusu.
Evet.
Hem uzun yolu e, deneme fırsatımız oldu böyle. Babamla denemek istemiştik. Eğer arabayı beğenirsek, ki be- bence beğeneceğiz. E, ben deyince oluyor çünkü. E, yeni aracımız şeyle gelecek, çekiciyle gelecek.
Hemen alacağız çekiciyle, çekiciyle.
Biz kendi aracımızla yine döneceğiz. Diğer aracımız da çekiciyle gelecek. O şekilde yani bakalım neler olacak. Evet, biz arabamıza bakmaya geldik. Şurada tabii babam ilgileniyor işte dış kaporta, iç kaporta. Ben de burada böyle bebek gördüm. Şurada da bebişleri var. Şurada da kendisi var. Burada da bebişleri var. Evet, biz şimdi geldik Bursa'ya, aracımızın yanına. Kendisi bir Peugeot J dokuz. Ee, bu tarz e, küçük gibi gözüken e, araçlarla nasıl karavan yapılır? Onu da size göstermek istiyoruz aslında. Göstereceğiz yani. Neden seçtik, niçin aldık, alacağız. Bundan bahsedeceğiz. Dönüş yolunda bahsederiz. Şu anda babam seçmeyle uğraşıyor hala. Yani alıp almayacağının kararını veriyor. Hatta nerelere gitti bilmiyorum. Beni burada bıraktı. E, motorunu falan az önce kontrol ettik. E, kaportasına falan baktık. Bir sorun yok gibi gözüküyor. Bir bakalım, babam gelsin.
Şöyle gezdireyim ben de size. İçerisi bu şekilde. Burada bir bebiş varmış. Şöyle. Nasıl olur bakacağız, göreceğiz biz de. Evet, biz aracımızı aldık Bursa'dan ve şimdi dönüş yolunu hızlıca geçtik. Çünkü aracımız e, taşıyıcıda şu anda.
Taşıyıcıda.
Aynen, taşıyıcıya kondu.
Ve taşıyıcıya yüklendi.
Aynen, bizden önce gitme gibi bir ihtimali var.
<laughs> İstemiyoruz.
Aynen, biz yetişmek istiyoruz. O yüzden hızlıca yola çıktık.
<laughs>
Ee, aracımızın modeli J dokuz ekstra uzun şase, değil mi?
Extra long, evet. Ve çok güzel.
Aynen, long şase. Ee, ve şuna çok şaşırdım ben.
Harika.
Ee, bizim şu uzun ee, şeyimizden alanımızın hemen hemen aynısı yani.
<laughs> Aynı şey neredeyse.
Ben hiç öyle bir şey beklemiyordum.
Uzunluk olarak. Evet.
Kesinlikle. Ee, gördük zaten, hızlıca beğendik.
Evet.
Orada da ben çok ufak çekmiştim. Ee, babam hızlı bir motor kontrolü yaptı.
Sürmedik bile aldık yani. Harika.
Sürmedik bile, aldık geldik yani, aynen.
Yatan araba ya. Hiç.
Öncesi sonrası yapacağız onu da.
Evet.
Bu arada babam beni şey ilan etti. Ee, normalde babam daha önce birçok şehire gitmişti ve araba beğenmeden dönmüştü. Benimle gittiği bütün arabaları bir şekilde beğeniyor ve almaya karar veriyor.
Alıyor.
Artık biz birlikte <laughs> iş yapacağız aynen.
<laughs> Ne iş yapacağız? Alacağız.
Babam beğenecek, ben yanında işte sohbet edeceğiz, muhabbetle geleceğiz. Öyle yani, bakalım.
Evet.
Bu arada J dokuz'la ilgili birkaç soru sorayım babama. Sorayım mı?
Sor.
Tamam. Şöyle diyelim ki e, insanlar işte Sprinter, Ducato vesaire ile karavan yapmak istemiyorlar.
Denersin.
J dokuz'la yapmak istiyorlar. E, mantıklı mı sence temelli yaşamak için?
Evet, mantıklı. Çadırda da temelli yaşayabilirsiniz. E, metropol kültüründen çıkmak lazım. Yani minimalist e, yaşam tarzını çok modernize edebiliyorsunuz. Günümüzde neler neler yapıyorlar biliyorsunuz. Dolayısıyla bir J dokuzun içinde yaşayabilirsiniz. Extra long bir J dokuz aldık bugün. E, bittiği zaman da göreceksiniz. E, modern donanımlarla ve bassosunu, buzdolabını, güneş panellerini, yeterince akülerini tamamladığınız zaman çok konforlu e, bir karavanınız olur. E, şu var. J dokuzların motorları şurada şoför yanındadır, ortadadır. Onlar da ses çıkarır. J dokuzlar çok güçlü arabalardır. Karsan J dokuzlar, Fransız rafsının arabalar. Ee, bütün bugün Anadolu'da Kars'tan Mersin'e kadar, Edirne'ye kadar köy yollarında J dokuz kullanılır. Neden? Çünkü deli domuz arabadır. Yani domuz gibidir. Bakımını yap, vur dağ tepe gider.
Ee, dolayısıyla o gürültü sorunu vardır birazcık. O motor burada zırıldar. Ee, onu da sesi izole eden çeşitli malzemelerle e, o ses olayını da absorbe edebilirsiniz. Yani atla deve değil. Ee, her güzelin bir küçük şey tarafı olur. J dokuzlar çok ucuz biliyorsunuz. Çok ucuz derken onlar da çok pahalılandı ama e, ben seviyorum J dokuzları. Zaten e, yani seviyorum, yani söylenecek bir şey yok. Şimdi nasıl bir J dokuz yapacağız, nasıl bir V I P karavan yapacağız göreceksiniz.
Evet, süper. Yani
Zaten önceki benim yaptıklarımı da kurcalar incelerseniz ee, o benzerinin olmadığını göreceksiniz.
evet.
Benzeri varsa gelin gösterin, atın bize, bakalım o modelleri yapalım.
Aynen. Bir de şöyle gibi geldi bana baba.
Muhteşem şeyler.
Sence öyle mi? Yoksa bir tek bana mı öyle gelmiş? Aracın hani önü falan da kısa ya, kompakt yani. Sürüş falan da rahat gibi gözüküyor.
Evet, aynen. Aynen. Aynen öyle. Çok kompakt, çok kullanışlı. Ee, motor ses izolasyonu. Onlar biraz uzun daire dönerler. Köşe dönüşlerinde <coughs> ee, biraz şey yaparsınız. Açılı dönmek falan gerekli. E bunun haricinde yürüyen aksamını ve motoru çok güçlüyse yürüyen aksamını da tamir ettirdiğiniz zaman boya badanasından sonra çok güzel e, içinde yaşarsınız ve dünyayı gezebilirsiniz. Bugün e, Avrupalı ve Amerikan karavancılarına falan bakın, bin dokuz yüz otuz kırk model çok antika arabalarla tamir ettirip dünyayı geziyor adamlar yani.
Evet.
Afrikalarda geziyorlar, ülkelerinin dışında geziyorlar, Asyalarda geziyorlar binlerce karavan. Ee, biz biraz böyle Avrupa budalası bir toplumuz. Böyle her şeyin markaları bile yirmi beş milyarlık boklu klima, Avrupa klima, turmalar, turma ısıtıcılar filan otuz beş milyara alıyorlar. Ee, bu biraz e, şey geliyor bana, özentilikten başka ileri gitmiyor yani. Çin malı bir Webasto'yu alıp takıyorsunuz iki bin sekiz yüz elli liraya. Aynı şey. İçindeki seramik parçaların hepsi Alman Webasto'su da, Çin Webasto'su da. Alman Webasto'su bu arada beş buçuk kilowattlıklar on beş milyar oldu. Korkunç bir şey. on beş bin lira oldu yani. Ee, dolayısıyla böyle şeylere bakmamak lazım. Arabalarda da öyle yani. J dokuz küçük arabadır bilmem nedir dememek lazım. Harikalar yaratırsınız. Bir Ducato ile gezemeyeceğiniz yerleri gezersiniz. Ee, Karadeniz'in dağlarına bir e, sadece Crafter ve Sprinter'la çıkabilirsiniz. Daily ile de çıkabilirsiniz. Bir de J dokuz'la çıkabilirsiniz. O arabalarla rekabet edebilecek arkadan itişli bir arabadır J dokuz. Ducato ile çıkamazsınız. Peugeot ile çıkamazsınız. Peugeot'un şeyleriyle. O diğer e, sosyetik modelleriyle falan çıkamazsınız. Yani böyle hafife atmayın. Bir J dokuz yapacağız. Göreceksiniz modelini. Ece herhalde sizinle paylaşır.
Süper.
Ben paylaşmam. Sevmiyorum öyle şeyleri.
<laughs> Aynen, ben ifşa ederim.
E, bittiği zaman size paylaşır, görürsünüz. Özenmenizi istiyorum. Ucuz yaşayın, güzel yaşayın, minimal yaşayın, konforlu yaşayın ama. Ama böyle Avrupa otlu boklu şeylere para vermeyin yani.
Ben onu öneriyorum size.
Tamam, süper.
Dur ben kapatacağım. Lütfen, lütfen, lütfen gel, gel, gel.
Evet, yağmurlu bir günde Osman Gazi Köprüsü'nün üzerindeyiz babamla, artık dönüş yolundayız. Babam J dokuz ile ilgili her şeyden bahsetti size. Daha düşük bütçeyle nasıl güzel, uzun vadeli bir karavan yapılabilirden bahsettik. Üzerine eklemek istediğim bir şey var mı baba?
Hiçbir şey yok. Çok pahalı milletin tavuk kümeslerini hiç almayın böyle. Yok, e, yani çok yüksek bedeller ödemeyin. Ucuz arabalar alın. Yapın kardeşim. Uzun e, bir başka programda da e, söylemiştim size. Biraz uzun olsun, on beş metreküp gibi demiştim ya. J dokuzun lanklarını alın. J dokuzdan da çok güzel. E, Ford'lardan filan da olur. Yani içine tuvalet, banyo, oturma grubu yatağını koyabileceğiniz her türlü arabadan karavan yapabilirsiniz. on beş metreküp civarı. Hiç öyle markasına modeline bakmayın. E, çok pahalı arabalar almanıza gerek yok. Karavanlarınızı yapın, içinde aslanlar gibi yaşayın.
Teşekkürler. Sorularınızı yine aşağıya biz bekleriz. Burada karavancı Babişko'dan destek alırız.
Sorularınıza cevap veririz, evet.
O zaman e, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, bizi desteklemeyi unutmayın lütfen.
Evet. Kapatıyor musunuz? Tamam. Bye bye. Auf Wiedersehen.